En hızlılar. Çatal boynuzlu antilop. Batı yarımkürenin en hızlı hayvanı olan çatal boynuzlu antilop, Kuzey Amerika'nın çayırları boyunca uçuyor. Her adımında 6 metreye ulaşabilen zarif ve uzun koşuşuyla çatal boynuzlu antilop saatte 60 kilometre hızı sürdürebilir ve neredeyse 100 kilometreye ulaşabilir. Evrim, uzuv ve omuzlarındaki kemik kas yoğunluğunu ve ağırlıklarını azaltarak onlara hız kazandırdı. Eklem yerlerinde birbirine bağlanan omurga ve olukları yalnızca hareket kabiliyetini sağlayan bir menteşe görevi görüyor. Ovaları sıcaktan soğuğa, verimlilikten kuraklığa sürükleyen iklim değişiklikleri, yedikleri ot ve çalıları kurutarak burada yaşayan hayvanların hareketini ağır bir şekilde etkiliyor. Çiftleşme dönemi Mart'ta başlar ve olgun erkekler boynuz boynuza bölgelerini ve oradaki dişi haremlerini korumaya çalışırlar. Bu zarif hayvanlara isimlerini veren çift taraflı boynuz, hayvanlar aleminin tek dallanmış boynuzudur. Zarifliği, asaleti ve çevikliğiyle çatal boynuzlu antilop karadaki en hızlı ikinci hayvandır. Bu uçsuz bucaksız düzlüklerde hayatta kalmak için saklanacak veya hızlı olacak hiçbir yer yok. Daha fazla hava için ağızlarını açarak koşan, koşullara oldukça uyum sağlamış çatal boynuzlu antilop, uzun mesafelerde saatte 60 kilometrenin üzerinde koşabilmek için oksijeni işleyebilir. Gerektiğinde günümüzde bozkırda yaşayan herhangi bir avcıyı kolaylıkla geçebilir. Tehlikeyi 6 kilometre uzaktan tespit edebilen çevik çatal boynuzlu antilop vaşaklara ve çakallara toz yutturur. Uyarı anındayken sağrılarındaki tüyler havalanır ve iki katına çıkar. Bu çok uzak mesafelerden görülebilecek bir ısınma yöntemidir. Koştukları sırada ön toynakları ağırlıklarının çoğunu taşır. Ayaklarındaki bezler bu sivri toynak çifti için yağlı bir krem üretir ve kıkırdak dokusu sert arazi ve kayalıklardan geçerken koruyucu görev görür. Çatal boynuzlu antiloplar doğuştan bir hız yeteneğine sahiptirler. Sadece 5 günlük bir yavru geyik bir insanı rahatlıkla geride bırakabilir. Kuzey Amerika bozkırlarının muhteşem manzaraları doğanın enerjisi ve muhteşem canlılarıyla parlıyor.
Çatal boynuzlu antilop belki aralarındaki en hızlısı olabilir fakat aynı güzellikte başkaları da var. İlkbahar dağları ve çatal boynuzlu antiloplarla dolu vadileri yıkarken nehirler akıyor ve çayırlar yeşeriyor. Aç ayılar ve çakallar verimli toprakların sunduğu nimetlerin tadını çıkarıyor. Sağlıklı ve yetişkin bir çatal boynuzlu antilop bir çakalı kolaylıkla geçebilir. Ancak yine de bu çevik yırtıcılar eğer yapabilirlerse yavru geyikleri alırlar ve bazen olgun bir hayvana karşı şanslarını artırabilmek için sürüler halinde çalışırlar. Bu yalnız köpek kovalamanın peşinden gitmeye karar verse de çakallar mükemmel yüzücüdürler. Golf topu büyüklüğündeki gözleriyle çatal boynuzlu antiloplar mükemmel bir görüş açısına sahiptir. Bir nesneyi 3 kilometre mesafeden, hareketi ise bu mesafenin 2 katından tespit edebilirler. Sıçrayan adımlarıyla toprağın üzerinde emin adımlarla koşarken gözler, uzuvlar toynak ve kalp çatal boynuzlu antilopu bu nefes kesen süratle koşturmak için birlikte çalışır. Dayanıklılığın yanı sıra olağanüstü bir süratle yaratılan dünyanın en hızlı ikinci kara hayvanı antilop çitadan bile fazla mı etkileyici?